Herkeslere günaydın. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz değerli izleyicilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız kahvaltı hazırlıyorum.
Ara arabası, arabası. Her gün
Ayhan'ım da iştah geldi ama canı kaçtı.
gel.
Gel arkaya bak gel.
Bak oğlum ben lan konuşma lan. Kapı vurma.
Gel gel.
<laughs> Yakalandı.
Yakaladım.
<laughs> E bir şey yapmıyor.
Ne yapıyor? Ha?
Gel.
Kalem atar mı? Oğlum bak bana lafı vurdu konuşma lan. Çöpü vurdum bak dedim.
Hadi oyna da izleyicilerimiz bir görsün.
Yok ya ay.
Ben daha iyi oynarım.
Canlarım, dün ben temizlik yaptım.
Arabanın
Ee, kanepelerimi falan güzelce halı e, silme ilacıyla sildim. Görüyorsunuz. Yastığımı, yorganımı, çarşafımı, her şeyimi yeniden yıkadım. Kapılarımı sildim, tuvaletlerimi aceledim.
arabanın arası. Bana bana bana.
Şimdi çamaşırlarımı atıyorum. Bayağı iki üç til çamaşırım oldu.
Abi sen burada.
Ee, bir de bugün tavuk yatıracağım Allah nasip ederse.
Arabası uçak gemisi. Uçak kırmış.
Bu şöyle göstereyim. Tavuk yumurtalarımız mavi, görüyorsunuz.
Git ya.
Halamın kızı özel getirdi bana bunu. Hacer ve kızları sağ olsun. Görüyorsunuz canlarım. Mavi tavuk yumurtasıymış. Nasıl olacak ki Serkan, merak ediyorum.
<laughs> Yeşil civciv çıkacak.
<laughs> Pembe pembe çıkmasın sakın.
<laughs> Günaydın arkadaşlar, merhaba. Pembe, yeşil.
Hadi gel kahvaltımızı hazırlayalım. Çayımızı koyduk canlarım. Bugün mutfağımızda kahvaltı yapacak şöyle.
Bale.
Ee, bunu da Murat eniştem koymuş.
Vallahi bale.
Allah razı olsun. Düşünmesi bile yeterli. Şöyle göstereyim. Orijinal siyah zeytin. İzmir yöresine ait.
Kendileri vurmuş.
Aynen kendisi kurmuş eniştem. Allah razı olsun, düşünmesi yeterli.
Ya.
Serkan'la kahvaltımızı bir hazırlayalım.
Ya
Ben özledim sizleri canlarım. Nerelerdeydiniz siz? Diyorum. Telefonum yatıyor. Serkan da demiyor telefonum düşecek diye. Hı?
ya git ya.
Sen bilmiyorum.
Niye öyle oluyor?
Ben diyorum ki ben özledim sizleri canlarım, nerelerdeydiniz diyorum. Serkan da diyor ki
Onlar hep oradaydı, sen neredeydin diyor.
ben İzmir'e gezmeye gittiydim arkadaşlar. Çok güzel günümüz geçti.
Dur lan.
İnanın gelmeyi canım istemedi. Serkan bana çok kızdı. O kadar yolları teptik de gittik. Tekrar teperek geri geldik. Hiçbir yeri gezmeden getirdin beni dedi.
Doğru demedim mi?
Doğru söyledi.
E, ne anladık?
Bir hafta dur, dursaydık bir daha.
Do dokuz saat yol gittim, dokuz saat.
Hmm.
dokuzda geldim, on sekiz saat.
Aynen ya.
Zaten iki günüm yolda gitti. Üç günde orada Cuma'da gittik.
Evet.
Cumartesi, pazar, cuma akşamı dışarı çıkmaya yasak. Beş. Hep bir gün durduk. Tamam.
Arkadaşlar gerçekten geldikten sonra ben de pişman oldum. Keşke kim giderse gitseydi, ben biraz daha dursaydım. Ama İbrahim Efe'nin canlı dersi vardı. Bayağı geride kalmış. Dün E B A'ya girdik. Ee, İbrahim'in öğretmeni sağ olsun. Duyuyorsa buradan da duyabilir.
Bir haftada çocuk yok.
Baba.
Evet.
İbrahim nerelerdeydin bile demiyor.
Aa.
İbrahim kaç gün e, ekside kaldın? Söyleyeyim diyor canlı derste. Yani o kadar kişinin içinde söylemesine gerek yok zaten. E, eksi olduğunu biliyor yani biz izin alarak gittik.
Yani çocuğa bir adam hoş geldindir, ne yaptındır, nasılsındır, bu yok.
Aynen. Demek ki neymiş? Önemli olan gönül almakmış. Yarım elma gönül alma. Atalar boşuna dememiş. Şunlara domates, biber ve salatalık doğrayacağım.
Baba. Baba. Baba.
Evet.
Kıymetli takipçilerim.
Şarj makinem nerede?
Şuna da zeytin koyacağım bugün. Muro'nun.
Ben bilmiyorum oğlum, ben sen şarj makineni almadım ki.
Muro eniştemin zeytininden koyacağım. Bu arada e, Rahim, ben de oraya bakıyorum.
Anneme sor.
Bu arada Rahim yeğenim de kanal açmış. Hayırlı uğurlu olsun. İsmail Rahime Gül kanalının ismi. Abone olmak isteyenler varsa ücretsiz bir şekilde abone olabilirler. Desteklerinizi bekliyoruz canlarım.
Ağzı kapalı da. Ben sıra elin diye de kapalı.
Bu kapalı da bunu soyuyorsun, çürük olduğunu görüyorsun en azından. Evime kavuştum sonunda. Allah kimseyi evinden barkından itmesin. Hani özlemedim mi özledim. Tavuğumu cücüğümü özledim, bahçemi özledim. Kedilerimi özledim. En çok da zeytinime üzüldüm. Zeytine tepik vurmuşlar arkadaşlar. En yakın komşumuz. Allah onu da bildiği gibi yapsın. Güya zeytin onun civcivlerini yiyormuş. Beni de izliyor o kişi çünkü biliyor, söylüyordu. YouTube'dan izliyorum seni diye. Gelip bana söyleyebilirdin. Ben de en azından bir çaresine bakardım. Hani tepik vurup da kedinin sidikliğini patlatana kadar resmen işkence yapmışsın. Allah da seni bildiği gibi yapsın. O kişi kendini biliyor. Ben de hiç kimseye bir şey demiyorum. Hani hayvan hakları bile var.
Tam da gelse bize söylese bir cücük parası veririz. Al cücük parasını, al bir tane daha cücük de. Tamam da zararsız hayvan niye vuruyor, öldürüyor?
İbrahim çok ağladı değerli takipçilerim gerçekten.
Ben anlamadım.
Anneciğim hadi git üstünü bir giy gel tosunum. Hadi, hadi kuzum benim. Dün çok üzüldü İbrahim Efe.
Adam bağla.
Ama yapacak bir şey yok.
Çay kaynıyor.
Ee, suçsuz yere, haksız yere eğer yapıldıysa zeytine bu işkence, zulüm, Allah da bildiği gibi yapsın. Yani intizar vermek olmaz çünkü Allah'ım biliyor, görüyor o güzel gözleriyle.
Aa, bağladım ki.
Kimseye bir şey demiyorum.
Bağlasana.
Getirdik biz dün gömdük arkadaşlar.
Niye telefon?
İbrahim'le birlikte. Hatta biraz sonra onun mezarını da göstereceğim sizlere.
Göster.
İbrahim ona çiçek bile koydu mezarının üstüne.
Aynen. Böyle.
Hı hı.
Vay kuzum vay.
O benim ilk gözümün ağrısıydı.
Çok duyarlı benim çocuğum çünkü.
O benim ilk gözümün ağrısıydı diyor İbrahim.
Vay kurban olurum sana.
Ne İbrahim?
O benim ilk gözümün ağrısıydı. Ben onu küçüklüğümden beri seviyordum.
Evet, İbrahim onu küçük kedi yavrusuyken getirmişti. Daha gözleri bile açılmamıştı. Daha bugün aklıma geldi Serkan.
İbrahim getirdi onu, biz getirmedik.
Yolun kenarında ben fotoğraf çektirmeye gidiyorum ehliyet için. Sen de vardın.
Hepimiz vardık.
O zaman arabamız yoktu le.
He.
Yürüyerek gitmiştik arkadaşlar otobüse binmek için.
E, ben fotoğraf çektirmeye gidiyordum Gülağaç'a. Daha sonra kedi miyavlaması geldi. Kedi sesi. Yolun kenarında baktım iki üç tane siyah şey yavrular, kedi yavruları. Sonra biz gözümüz zeytini tuttu. Çok sevdik zeytini. Zaten biz de o ara kedi arıyorduk. Sanki mal bulmuşa döndüydük. Öyle söylerler.
Bir fıstık vardı. Fıstığı getirdiydin.
Ee vardı mısın?
İşte fıstığı Ayhan bulduydu. Zeytin de İbrahim'imin olsun dediydim. Getirdik, onu da banyo yaptırmıştık. Bugün ilk günkü gibi.
Sen getirmedin Elmas. Biz sen gittin otobüsüne şeyine otobüs. Orada resim çekindik. Biz İbrahim'in annemgile gittik.
Sonra babam ben, ben babamdan gözümden kaçtım.
İbrahim habersiz gitmiş.
Evet.
Kedi aldım.
Oradan o kediyi almış annemin oraya getirdi.
Canım oğlum benim.
Ne bileyim ben orada mı durdum?
Yapacak bir şey yok anneciğim. Onun vadesi gitmiş. O da vesilesi olmuş. Masamızda mı yiyelim, yer sofrası mı yapın?
Masa.
Aynen, ben de masayı seviyorum.
Ben de istemiyorum.
Yer sofrası mı yapın?
Yok önemli koyun.
İbrahim Efe hadi git üzerine giy.
Ama ben yemiyorum.
Hani ben çay makinemi gördün mü?
Hadi babacığım.
Ben yemeyeceğim
Gördüm.
Nerede?
Şu ayakkabılarımıza koyduydum.
baba. Ben yemem.
Ayhan sen niye konuşmuyorsun hiç?
Konuştuk.
Sabah Ayhan ne zaman konuştun? Bak bir izleyicilerimize.
Bu arada e, sandalyelerimin kılıflarını da çıkardım akşam. Zaten yıkamayı düşünüyordum. Akşam Serkan'ın videosunu izlerken çay döndürdüm elimle. O da vesile oldu, bahane oldu.
Hani Murat Bacanak gibi. Murat önce üstüme su döktü. Sonra çay döktü, kaçtım. Ondan sonra da ayranı salladı salladı <laughs> üstüme o döktü. Yine bir şey dökeceği kaçtım yine. Murat bir sen şurada dur hele dedim.
Ya neyse ben şey Hasbebem dedi sağ sağ eve gitmek istiyorum dedin ya.
Valla. Sen ben dedim, herhalde dedim yakmaya karar verdin. <laughs> Nasıl gülüyor?
Toz biber alınacak size Serkan.
Ne alınacak?
Aman toz biber değil.
Toz biber mi?
Tövbe yarabbim. Toz biber değil. Bugün İbrahim Efe ben kahvaltı yapmayacağım dedi. Onu kahvaltıya teşvik etmek için farklı bir içerik üreteceğim. Bakalım inşallah kafamdaki içerik uygulayabilirim.
Ben bildim. Şekilli keseceğim yumurtayı.
Evet. <laughs> Serkan benim içimi okur. Yumurtaya tuz attım. Güzel soyulsun diye. Alakası yok ama.
Olur mu? Çatlamaz.
Güzel soyulsun diye atın diye yazmışlar.
Yani güzel soyuluyor.
Ben bu bayatladı bu yumurtamız.
Hmm.
İzmir'e gitmeden toplamıştım. Bacıma da götürdüm iki koli.
Hacer'im de bana getirmiş. yirmi bir tane. Derman bacımla konuştum. Onda kuk tavuğu varmış. Biraz sonra onun tavuğunu da almaya gideceğim. Bacım öyle veriyor da ben istemem öyle arkadaşlar.
Nereye yatıracağım, bizim eve mi?
He, buraya yatıracağım.
Kümese yatırmam mı?
Aşağı şeyimiz var ya, garajımızın içi.
Hı.
Oraya kartona yatırırım. Bir sene orada çıkardıydım. İnşallah nasip kısmet, kısmetimizde varsa e, Çorlu'nun tavuklar yumurtaları çıkar. Aksaray altmış sekiz Demirci kasabasında büyürler inşallah.
İnşallah.
Arabada kalmış getirdiğimiz gün. Bir şey olur mu ki sıcaktan arkadaşlar? Eğer olursa bu videomun altına yorum bırakın. Bu kolinin içinde arabanın arka şişesinde kalmış. Güneş gören yerinde. Daha mı iyi çıkar ki?
Bilmiyorum ki.
Yoksa bozulur mu ki? Unutmuştuk onu orada. Kırılmasın diye o şeye koyduydum ya. Hoparlörün olduğu yere. Sen de anlat. Ne var ne yok. Neden sessiz sakin duruyorsun be ya? Hı? Uykuyu mu alamadın?
Yo. Gayet iyi uyudum. Konuşuyor mu? Nasıl ses sakin? Ha, yeni uyanan adam böyle konuşur.
Dün gitti köpeklerimiz ekmek aldı geldi Serkan sağ olsun. Allah razı olsun.
Evet.
Onların ekmeği olmadı mı sanki ben evde aç gibiyim. Akşam bir havladılar. Bunu niye bunun için attım ki?
Ne bileyim.
İzleyicilerimiz oradan izliyorsa görsünler. Havladılar, ödüm koptu. Bir şey mi havlıyorlar ki diye bir dışarı çıktım. Bir şey yok. Çiğleydi vallahi yeri go yırtıyor. Kalkın havaya kalkın diyor.
Neydi? Çok hırçın.
Evimin şeylerini unutmuşum arkadaşlar.
Neydi? Saldırgan ve hırçın.
Mutfak aletlerimin nerede ne olduğunu.
Katları şeye getiriyorum.
Kaza.
Hı hı.
Süsleme işi benden sorulur. Çok seviyorum. Bir şeyleri süslemeyi, ev olsun. Pek de üç tane yapmayayım iyi. O zaman o üçüncünün sarısında sarı kalmıyor çünkü. Ayhan'ım da horoz almış. Bana sürpriz yapmış. Ama küçük olduğu için tavuklarımız onu tıkmıyor arkadaşlar. Şimdi bunun üstüne toz biber atacağım.
Öyle mi Ayhan?
Görmedin sen.
Hı?
Sen görmedin mi?
Yo.
Çilli horoz almış Ayhan'ım bana. Tavukların kocası çilli horozum.
Masamızda hazır.
Şöyle Serkan hepsini atıyorum.
Ne Yılmaz?
Toz biber hepsini atıyorum.
İbrahim yiyemez belki.
Yo, dün de acı biber koy diyor diye.
İyi o zaman.
Zaten bu çok acı değil. Hı.
Şöyle birazcık da tuz. Yeter.
Ben de bir video yükleyeyim.
Birazcık da bunlara tuz.
Gerçi daha düzenledim.
Sen ne yaptın ya Ayhan? Konuşma yap. Kanalın nasıl gidiyor? Ayhan'ın da kanalı var arkadaşlar. Bilmeyenler varsa duysun. Abone olmak da ücretsizdir.
Video çek.
Ayhan'ımın da güzel videoları var.
Hadi gelin.
Ayhan Berkay ismi de. Öyle mi Ayhan?
Evet, evet.
Ona da bir güzel isim koyalım. Ayhan'ın dünyası olsun.
Aman
<laughs>
Aman boş ver.
dünyası hayatı gayrı gına geldi.
Benim ismim iyi abi.
Önemli olan başkasından içerik alıp da paylaşmamak, kendin olmak, bir şeyler yaratmak bence.
Bence de.
Mesela hayatı, dünyası ilk kurulduğunda o kişinin kimse, ben şahsen Elmas'ın hayatı olarak açmasaydım ya da başka birinin şeysi olarak açsaydım, o zaman kendime ait bir isim koymayı isterdim. Ben kendi fikrimi söylüyorum. Öyle düşünüyorum ben, bilmiyorum. Yani bu konuda herkese saygı duyuyorum. Siz de başka şeyler düşünebilirsiniz ama bu benim fikrim.
Ya şimdi YouTube'u YouTube'dan bakıp koyuyorlar. Orada görüyorlar ismi. O da artık hayatıysa kendi adının hayatı. Şunun dünyası, bunun kanalı, ne bileyim ne bir şeyler.
Serkan ister inan ister inanma, belki inanmayacak, inanmayanlar olacak, şeyi bile söyleyen olacaktır. Hani sen de başkasından gördün de yaptın diyenler olacak. İnanın biz, biz hiç kimseye bakıp da yapmadık. Ben ilk olaraktan Selma'nın örgüleri diye yaptıydım zaten. Onu da niye yaptım onun açıklamasını da her seferinde söylerim zaten. Köy yerinde olduğumuz için çok eleştiri alırım. Tanınmamak için Selma'nın örgüleri yaptıydım. Daha sonra bir baktım yani herkes yapıyor el işi. Ayıp bir şey yok. YouTube'da herkes geziyor, tozuyor. Biz de yapalım dedik ve Elmas'ın hayatı oldu. Niye hayatı koydum? Çünkü hayatımdan videolar, vloglar çektiğim için Elmas'ın hayatı koydum.
Gel başka
Hatta bir ara düşündüm değiştirmeyi. Çünkü bayağı bir hayatı, hayatı doldu, dünyası olduğu için gına geldiydi bir ara. Bunları yememişler Ayhangil. O yüzden değiştirecektim. Sonra Hasan kardeşim de sen niye değiştiriyorsun? Zaten sen ilk başta öyle başladın dedi. Öyleliğine kaldı.
Evet.
Bir de bıçak getireyim.
Kahvaltımız da hazır gördüğünüz gibi. Elmas'ın eline sağlık.
Çatal getirmişsin mi?
Evet, ben yardım edemedim. Kameramanlığını yaptım. Bu da bir görev. Değil mi Elmas?
Yok diye getirdim. Aynen. Aynen değerli takipçilerim. Ben hem videomu çekiyorum, kana-, kamera, kameramı yerleştiriyorum, hem de video çekiyorum. Gerçekten zor oluyor ama bir tanesi kamera çekip de diğeri de video çekince gerçekten bayağı bir kolay oluyor.
Evet.
Bir elin nesi var, iki elin sesi, atalar hiç boşuna dememiş.
Şöyle bir de şekerimi koy. Dün Aksaray'dan geçtik ya.
Hı hı.
Orada şeyde, Gross'ta şey vardı, şeker torbası. Orada ucuz. Bu çaya iyi oluyor da.
Bakarız, alırım.
Öteye de şey, keke pastaya iyi oluyor. Kekten pastadan elimize aldık. Yaz geldi mi pek yapılmıyor arkadaşlar. Genelde bahçe işiyle uğraşıyor. Sabahleyin ben mısır ektim. Ondan sonra biberlerin içindeki otları yoldum. Tavuklarıma ot yolup attım.
Hani kız sabah dermanı getiriyordun.
Derman ablam kendi bahçesini çapalıyormuş.
Ee.
Bir de hem getirsem bile okula gideceğim. İbrahim Efe'nin kitaplarını verip geleceğim öğretmenine. Bir de büyük bir ihtimal bize kitap verecek herhalde. Tekrardan. Hadi oturalım çocuklar.
Hadi oturalım.
Hadi gelin annem.
Patates masa, pokoto yemiş şişko.
Hadi İbrahim'im gel. Ben kahvaltıda tatlıyı, acıyı çok seviyorum değerli takipçilerim. Ne varsa koyuyor. Yiyen istediğinden yesin.
Büyükler oturur önce. Ben bu oturuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Hadi kahvaltımızı.
Ekmeklerimizi getirip.
Hadi Ayhan, İbrahim. Gelin oğlum.
Heh.
Bugün de nar çiçeği giydim. Nar çiçeği. Nar çiçeği mi aslında? Bilmiyorum.
Örtülerini de şiştim ya. Pembe herhalde Serkan.
Abi nar çiçeğinin rengi gibi.
Soğan yesem mi ki yeşil soğan?
Sen bilin.
Midem ağrıyor arkadaşlar da şeyle iyi gider yumurtayla. Zaten öğlen oldu. Bizimkiler biraz kalkana kadar vakit geçiyor. Hadi annem. Serkan masayı çeksek mi sana doğru? Ben akşam burayı sildim süpürdüm ya, çok getirmişsin.
Çekerim ben.
Bunu da şöyle raf kaldıralım.
Çekeyim mi?
Yo yo tamam, ayağım girdi mi tamam. Canlarım, ben sizleri gerçekten özlemişim. Ee, epeydir gerçekten tek başıma video çekmiyorum. İzmir'de de telaşlı, yemek telaşı, bulaşık telaşı. <coughs> Gel de burada oyna gel. Şurada oyna.
Ne diyorsun Gındır? Gel Gındır.
Oynamam ki.
Hadi gel. İbrahim Efe'yi çağır.
Geliyor.
Hadi İbrahim.
Şu derin dondurucuyu aşağıya indirttireceğim. Aşağıya kapı taktırınca. E, masamı da şu şekil kuracağım. Şu buzdolabını da kapının arkasına koyacağım. Ama ekmeğim bitmeyince olmaz herhalde. Kapının şeysini verseydin gitmeden.
Don dondur.
Neyse.
Ölçüsünü.
Olur.
Nereye gidiyordu?
Bir değil. Buradayım.
E şu, bunu hiç kaldırma bence. Hani mutfağın devamı gibi görünüyor.
Hı hı.
Hı?
Mutfağa onu kaldırdım da gördün mü o zaman daha iyi diyeceksin. Anne hele ki kaldırmış.
Hiç sanmıyorum.
Ben de hiç sanmıyorum. Çürürse oradan benim
Orada nem yok ki. O ta ilk taşındığımızda yaş aldıydı. Hah. Hadi İbrahim Efe. Ekmek ver Serkan.
İçini boşaltacaksın da onun. Bayağı iş var.
Ayhan da eşya taşıyacağım diye. Hele düşündüğünden değil de.
<laughs>
Vallahi. Erindiğinden ölüyorum. Şu karşıya oturayım da izleyicilerimiz göreydi seni.
Ulan bir şey var, bu neymiş ekmeğin üstünde?
Ekmeğin kurusu ne olacak?
Hı hı.
Arkadaşlar biz kahvaltımızı yapalım. Bu videonun devamında büyük bir ihtimal tavuk getirip tavuk yatırırım herhalde. Bahçeme inerim.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar.
Daha gelmedik.
Bir dahakinde görüşmek üzere. Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik değerli izleyicilerim. Yeni yeni videolarımın devamı için Elmas'ın hayatında kalın. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.